Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir tane pickup göstergesi geldi. Devir saati, kilometre ve yakıt göstergesi çalışmıyormuş. Daha önce epey bir işlem yapmışlar. Burada yol patlakları falan var. Şuradan kablo eklemişler. Bir söküp inceleyeceğiz. İçinde elektronik kart var. İlk elektroniklerden bunlar. Bunlar biraz sıkıntılı. Bir bakacağız. Arkadaşlar saati söktük. Şu şekil elektrik veriyoruz. 12 volt. Ama maalesef herhangi bir ekranda görüntü vesaire yok. Şöyle 12 volt veriyorum. Muhtemel göstergede beslemesinde bir sorun var. Şimdi şu üstteki kadranı kaldırıp bakacağız detaylı. Arkadaşlar göstergemizi yaptık. Yakıt göstergemiz kalkıyor. Şu anda devir saatini göstereceğim size, test edeceğim. Pardon. Sinyal jeneratörümüze bağlayalım. Evet. Şu şekil. Tabii sinyal jeneratörümüzden bunu arttırıp eksiltebiliyoruz. Yakıt göstergemizde biraz önce şase verdim, denedim. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Polarize filtremiz yanık. Gördüğünüz gibi yazıların bir kısmı gözükmüyor. Müşterimiz şimdilik kalsın dedi. Biz de bir şey yapmıyoruz şu anda. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.